Babacım diyorlar ki Kral Pilav'da gelen kuryelerin hepsine bedavaymış. Bugün öyleymiş. Doğru mu?
Kim diyor abi?
Vallahi öyle diyorlar.
Vallahi ben de bilmiyorum abi.
Ona göre bütün kuryelere yazacağım. Hani öyle bir şey varsa çocuklar gelsin yesinler.
Bilmiyorum abi, Emrullah'a söyle, buranın şeyi ben değilim.
Ya bedava dedi. Ona göre 20-30 kişi gelsin yesin.
Vallahi abi sahibi desin ben sana 100 tane vereyim, canlısı olsun.
Ben seni görürüm. Sahibi sensin şu an ama.
Vallahi ben sahibi değilim abi.
Ya insanlık ölmüş mü? 20-30 kişiyi doyursan.
Abi gel sana ısmarlayayım başım üstüne, sen gelsen neyse ben karime 30 kişiyi doyurayım.
Vay sen adamsın. Allah razı olsun. Leş terazi be.
Vallahi.
20-30 tane ne yaptın he? Bizi batıracak.
Vallahi bizi batıracaksın abi ya.
<laughs> Ayranını unutma, ayranını.
Vallahi abi benim işletmem olsa burası akşam ben belirli bir saat veririm kuryerlere, derim abi gelin toplanın yiyin. Niye çöpe atacağını adamlar yesin.
Ula bu konuşman zaten herkese yeter ha.
He?
İşin esprisi bir yana. Allah razı olsun.
Vallahi abi.
Teşekkür ederiz.
Ben mesela kapanışta ben öyle yapıyorum abi. Bazen kurye abiler geliyor.
He.
Bakıyorum şeydir diyorum abi bekle kalmış yiyeceksin. Bakıyor tazedir yiyor.
Vallahi Allah razı olsun. Ben şimdi gruptan yazdım zaten.
Ben bayağı olsa ben vermem.
Akşam dedim 5'te toplanın bütün Esenyurt Beylikdüzü kuryeleri Kral Pilav'da. <laughs>
Gel abi başım üstüne. Ama Emo verir mi bilmiyorum. <laughs> Ya adama söyle abi kalpten gidiyor.
Ama sen hem öyle söylesen hem böyle söylesen nasıl olacak?
Abi ben dedim benim dükkanım olsa ama benim dükkanım olmadığına rağmen ben akşam veriyorum.
He. Helal olsun sana.
Eyvallah. Yusuf Emrullah'ı ara de saat 5'ten sonra pilav bedava. Kuryeler.
Abi ben dedim ki, duydum ki dedim. Kral Pilav'da dedim akşam saat 5'ten sonra bedavaymış dedim. Doğru mu dedim?
Doğrudur.
Heh. O da diyor ki yok diyor, öyle bir şey yok diyor.
Doğru abi.
<laughs>
Tamam. Lan Yusuf çağır Emru'yu de kapatıyoruz dükkanı. Çağır abi, ben ciddiyim, bütün kuryeleri topla.
He öyle söyle, öyle konuş.
Bütün Anadolu'yu topla buraya abi.
He. Tamam, şimdi ben buradan sesleniyorum bütün kurye arkadaşlara. Beylikdüzü Esenyurt akşam 5'ten sonra Kral Pilav'da bu arkadaşı <laughs> bulun. Bunun dışında kimse vermiyor. Çünkü bu hayır işlerine kendini adamış. Bütün maaşını diyor ben bütün kuryelere helal olsun. <laughs>
Ben maaş almıyorum ki abi. <laughs> Ben bedava çalışıyorum.
Baba şimdi <laughs>
Ya cidden abi arkadaşa.